Gençler hoş geldiniz. E, ötelemeyi anlatacağım. Dönüşüm geometrisine geçtik. Hani çok basit bir konu. Çok böyle dalaverisi ıvır zıvır yok zaten. Hani baştan sona kadar en iyi şekilde dinle. Algılarını aç. E, bir daha bir daha dinlemek zorunda kalmazsın. Hani farklı yerlerden de çalışabilirsin ama çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Çok basit bir konu. Tek seferde dinleyerek anlayabileceğin bir konu. Hemen geçeyim. Çok uzatmayayım lafı. Önce birkaç tane bilgi vereceğim. Arkasından etkinliklerle bitireceğiz. Çok da uzun bir video olmayacaktır büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Hemen yaklaştım. E, açıklamalarıma geldim. Şimdi öteleme ile ilgili bir tanım, tanım vermiş arkadaşlar. Ne yazıyor? Bir şeklin veya nesnenin durumu, şekli, boyutları aynı kalmak şartıyla bir yerden başka bir yere belirli bir doğrultuda veya yönde değiş, değiştirilmesine ne diyor? Öteleme denir diyor. Ben bunu hep şöyle anlatıyorum. E, arabanızı düşünün arkadaşlar. Arabaya biniyorsunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Arabanız hala aynı. Ne diyor bak burada? Durumu, şekli, boyutları değişmeyecek diyor. Durumu, şekli, boyutu. Bunu iyi ezberle. Olur da öncüllü soru çıkarsa aklında kalsın. Ötelemede sadece yer değişir. Unutma. Sadece yer değişir. Öteleme hareketi koordinat sisteminde kareli kağıtta veya noktalı kağıtta doğru boyunca yapılır diyor. Birazdan bununla ilgili etkinlikler çözeceğiz zaten. Şimdi e, ikinci ipucu diyeyim, ikinci bilgi ne yazıyor? A noktası verilmiş X Y koordinatlarında noktasının bir doğru boyunca ve koordinat sisteminde ötelemesi yapılmak isteniyorsa, bakın benim noktam bu arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Eğer x ekseninde diyorsa yatayda hareket ettireceğiz. Sola götür diyorsa sola, sağa götür diyorsa sağa götüreceğim. Ama dikeyde hareket ettir diyorsa y'de hareket ettireceğim. Yani bana verdiği x virgül y'yi sağ sol yaparken x'i, yukarı aşağı yaparken de y'yi yer değiştireceğim. Bunu unutma. Bana verdiği deminki bilginin bir örneğini vermiş. Hemen bakalım. A noktası eksi ikiye üçmüş arkadaşlar. dört birim sağa, bakın sağ bu taraftı. dört birim sağa. Ne diyor? iki birim aşağıya. iki birim de aşağıya y'yi değiştireceğim. Eksi ikiden dört tane sağa gidersem, yani topla demek, eksi iki ile dördü topladığımda iki olur. üçü aşağıya iki tane indirirsem de üçten ikiyi çıkardığımda bir olur. Arkadaşlar yeni elde ettiğim noktaya da genellikle A'nın üssü diyeceğim. A'nın görüntüsü anlamına gelecek. Soru bana özellikle A, B olur, A, C olur diyorsa başka, ama herhangi bir şey demiyorsa A'nın böyle sağ üstüne bana verdiği harfin üzerine böyle bir çizgi atıyorum. A'nın görüntüsü manasına geliyor. Şimdi hemen böyle hızlıdan bilgiler var. Hemen bunlara bakalım. Diyor ki üçe dört noktasını dört birim sola. E sol neydi? X ekseniydi. üçten dördü çıkartırsam eksi bire dört noktası olur. Bakın dörde hiç ellemedim çünkü yukarı aşağı bir şey yapmıyorum. Burada iki birim yukarı diyor. O zaman x aynen kalacak. Eksi bir. Ben üçten iki tane yukarı çıkarsam beş olur. Eksi bire beş. Şimdi bir birim aşağıya diyor. Bu sefer ikiye hiç ellemiyorum. Eksi üçten bir tane aşağıya inersem eksi dört olur.
Eksi üç eksi iki üç birim sola diyor. Eksi üçteyim. üç tane daha sola gidersem eksi dört, eksi beş, eksi altı olur. Eksi altı, y'yi ellemiyorum. Eksi iki. Alttaki örneklerde hem sağ sol hem yukarı aşağı yapıyoruz. İyi dinle. Şimdi öncelikle yukarı diyor. O zaman yukarı yapacağım yer y ekseniydi. beşi iki tane yukarı çıkartırsam yedi olur. Virgül. üç tane üç birimde sola demiş. Bakın burada bizi şaşırtmak için yukarıyı sağ, e, sola olan yeri de aşağı okla göstermiş. Karıştırma. üç birim sol diyor. Eksi dörtten üç tane sola gidersem eksi beş, eksi altı, eksi yedi olur. Burası da eksi yediye yediymiş. Şimdi bire eksi beş dört birim sağa diyor arkadaşlar. birden dört tane sağa gidersem beş olur. E, iki tane aşağı inersem eksi beşten eksi altı, eksi yedi ile cevabım beşe eksi yedi olacak. İkinci etkinliğimdeyim. Kareleri daha iyi görmeniz için ben orayı şöyle bir boyama yaptım. Ne yazıyor? Şekilleri belirtilen yönde altta yazılan şekilde öteleyin diyor. Arkadaşlar üç birim sol, iki birim aşağı. Bakın bunlar şöyle öteleniyor. Kendine bir tane nokta belirle. Belirledim. Hatta kalemimi bir tane küçülteceğim ki daha rahat bir şekilde yapayım. üç tane sol, iki tane sağ diyor. Bak. bir, iki, üç, iki tane de aşağı. bir, iki. Şu nokta arkadaşlar benim başladığım nokta. Sonra şekli kendim yapıyorum. Bak bir tane yukarı çıkmış. Bir tane yukarı çıkıyorum. Onu da hemen şöyle farklı kalemle göstereyim. Bir tane yukarı çıkıyorum. Sonra bir, iki tane sağ, bir, iki tane sağ. Bir tane çapraz, bir tane çapraz, bir tane aşağı çapraz, bir tane aşağı çapraz. Bir böyle, o zaman bir tane böyle indim. Sonra da burayı birleştiriyorum. Hı, demek ki arkadaşlar o şeklin ötelenmiş hali buymuş. Bakın şekil aynı, sadece yer değiştirdi. Şimdi diyor ki iki birim yukarı, dört birim sağ. Şuradan başlayalım. iki birim yukarı. Pıt pıt. dört tane sağa. bir, iki, üç, dört. Şurası. Demek ki şu nokta buymuş. Bak bir, iki, üç tane aşağı in diyor. bir, iki, üç indim. Bir tane çapraz. Bir tane çapraz. Sola, yukarı, sağ, çapraz. Bak arkadaşım aynı şekli elde ettik. Ne yaptık? Yerini değiştirdik. Nasıl yerini değiştirdik? iki tane yukarı, dört tane sağa götürdük. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi sıradaki sorum. Bana bir A noktası verilmiş X, Y koordinatlarında. üç tane sağa götürüyorum. dört tane de aşağı götürüyorum. Diyor ki bunları öteleyince diyor cevap bu çıkıyor diyor. Yani arkadaşlar A noktası başlangıçta X, Y. Bunu ne kadar nasıl öteliyorum? Bak üç birim sağa, dört birim de aşağı ötelediğimde yeni elde ettiğim nokta neymiş? ikiye eksi üçmüş. Bak şimdi güzel arkadaşım. üç tane sağa götürdüğümde iki çıkıyorsa tekrar üç tane sola götürdüğümde ilk baştaki durumu bulurum. E ikiden üç çıkınca ne olacak? A eksi bir oldu.
E aynı şekilde bak y'den dört tane aşağı inince eksi üç oluyormuş. O zaman ben geriye gitmek için aşağıya değil yukarı çıkıyorum. Eksi üçten dört tane yukarı çıkarsam yani topladığımda eksi üç ile dördün toplamı da bir oluyor. E bana diyor ki bulduğun x ile y'yi x eksi bir, y artı bir toplayınca birbirlerini götürecek, cevabım sıfır olacak. Şimdi dördüncü etkinliğimde ne yazıyor? Köşe noktalarının koordinatları üçe eksi iki, altıya sıfır, beşe iki, sıfıra sıfır olan A B C D dörtgenin x eksenine paralel olacak şekilde üç birim sola ve y eksenine paralel olacak şekilde dört birim yukarı ötelenme sonucunu olan görüntüyü çizin diyor. Ben şimdi ilk görüntüyü çizeyim. üçe eksi iki, x'in üç olduğu yer bir, iki, üç, eksi iki de şurası. Birinci noktam şu arkadaşlar. altıya sıfır diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı şurası. beşe iki, x'in beş, y'nin iki olduğu yer. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki şurası. Bu da tamam. sıfıra sıfır, o da bu. Onu da çizdim. Şimdi bu bulduklarımı birleştireceğim. Bakın. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Böyle bir şekil var arkadaşlar. Bana diyor ki bu şekli bak x eksenine paralel olacak şekilde üç birim sola. Yani üç tane sola git diyor. bir, iki, üç şurası. Sonra da diyor ki y eksenine paralel olacak şekilde dört tane yukarı. bir, iki, üç, dört şurası. Demek ki arkadaşlar başladığım şu nokta buraya geldi. Tamam bak şimdi çapraz bir şekilde iniyor. Bak bir, iki, bir, iki, üç. iki aşağı üç sağ. bir mouse takip et. iki, bir, iki, üç şuraya gelecek. Demek ki bu noktam bu noktam oluyor. Sonra bir, iki, üç sağ, iki yukarı. bir, iki, üç, bir, iki şuraya gelecek. E bu da tamam. Sonra güzel arkadaşım bak. bir, iki yukarı, bir tane sola. bir, iki yukarı, bir tane sola. O da burasıymış. E şimdi bunları da birleştireyim. Bak. Aynı şekli sadece ne yapıyorum? Ötelenmiş halini buluyorum. Bulmuş oldum. Soruyu çözdüm. Arkadaşlar son etkinliğime geldim. Bu etkinlikle beraber videoyu sonlandırıyorum. Şimdi diyor ki koordinat sisteminde verilen A noktası x eksi üçe y artı üçmüş. Bak A'yı yazıyorum. A noktası neymiş? X eksi üçe y artı üçmüş. Buna diyor işlemler yapacaksın. Neymiş o? iki tane diyor sola götüreceksin. beş tane diyor yukarıya götüreceksin. Yeni görüntü diyor şu olacak diyor. Ama ben bu görüntüyü yazmadan önce bak bunu bir bulayım. Şimdi x eksi üçü iki tane sola götürürsem yeni görüntü şöyle olur. X eksi beş olur. Hani x eksi üç bir tane çıktı. X eksi dört bir tane daha çıktı. X eksi beş. Virgül. Y artı üçü de beş tane artırırsam y artı sekiz olur.
Normalde bu olması lazım ama bu olmamış. Adam diyor ki reis bu olur diyor. Hemen bana verdiği görüntüyü yazıyorum. Neymiş o? iki x eksi bir, dört eksi y. E, o zaman şöyle olması gerekmiyor mu arkadaşım? Şu ikisinin birbirine eşit, şu ikisinin de birbirine eşit olması lazım. Yani denklem çözüyorum. X eksi beş eşittir iki x eksi birmiş. Bunu bu tarafa atarsam iki x eksi x olur. Bunu bu tarafa atarsam zaten burada eksi beş var. Eksi bir bu tarafa artı bir diye geçer. birden beş çıktığında dört kalır. Eksi dört. iki x'ten de x çıkınca x kalır. Demek ki x eksi dörtmüş. Şimdi aynısını y'ye yapıyorum. Y artı sekiz eşittir dört eksi y. Ne yapıyorum? Eksi y'yi bu tarafa atıyorum. iki y oldu. Artı sekizi bu tarafa atıyorum. Eksi sekiz diye gitti. dört eksi sekiz daha eksi dört yapar. İkisini de ikiye böldüğümde y eşittir eksi iki olur. Bana diyor ki x'i y'yi bul, üst üste yaz. Ya x'i ben ne buldum? Eksi dört buldum. Y'yi ne buldum? Eksi iki buldum. Eksi dördün ikinci kuvveti on altıdır. Buradaki eksi de beni ters çevir der. Demek ki cevabım bir bölü on altı olur. bir bölü on altı ile arkadaşlar videonun sonuna gelmiş oldum. Dediğim gibi öteleme çok basit gerçekten. Hani bir kere izledim bitti. Ben sana bununla ilgili de eğer bulabilirsem bir tane test çözeceğim. Bitecek. Çok böyle detayına inmeye gerek yok. Ya sağa götür diyorsa topluyorsun. Sola götür diyorsa çıkartıyorsun. Asansör mantığı, yukarı çıkarken topluyorsun. Aşağı inerken de çıkartıyorsun. Bu kadar, başka bir şey yok. Öteleme sorularını yapıyorsun. Yeni nesil gelebilir mi? Evet, bununla ilgili yeni nesil gelebilir. L G S'de de gelmişti. Bir tane uçak sorusu vardı. Bir sayfayı da hatırlıyorum. Gören öğrenciler çok korkmuştu. Bu ne ya, nasıl yapacağız falan demişlerdi. Halbuki diyordu ki bir tane uçak var. İşte iki tane sağa gitsin, üç tane sola gitsin, yukarı gitsin falan ne olur diyordu. Öğrenciler bir sayfa soruyu görünce bu ne ya, bunu nasıl yapacağız falan dediler. Hani halbuki sağa sola götür, yukarı aşağı indirdi ama bir sayfa olduğu için tırstın. Böyle korkma, soruyu güzelce okuyunca zaten öteleme sorusuysa hemen pat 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 yapacaksın. Hemen e, sorulardan korkan arkadaşlarım kaçacak. Sen yaparak onların önüne geçeceksin. Abone değilsen abone olmayı unutma. Like'ı çok görme. Kendine çok iyi bak. Ee, sıradaki dönüşüm geometrisiyle ilgili videoda bugün yarın gelmiş olur. Aynı zamanda üçgen eşitsizlikle ilgili de e, eşlik benzerlikle ilgili test çözümlerini ara ara yapıyorum. Karışık bir şekilde gidiyoruz. Kendine çok iyi bak. Bay bay.